And what a lovely morning. Good morning.
Good morning. We've talked the whole night through.
Good morning.
Good morning to you. Good morning. Good morning. It's great to stay up late. Good morning. Good morning to you. When the band began to play, the stars were shining bright. Now the milkman's on his way. It's too late to say good night. So good morning, good morning. Sunbeams will soon smile through. Good morning, good morning
to you and you and you and you. Good morning, good morning. We've kept the whole night through. Good morning, good morning to you.
Nothing could be grander than to be in Louisiana
in the morning. In the morning, it's great to stay up late. Good morning, good morning to you.
Might be just as iffy if we was in Mississippi.
When we left the movie show.
Aslanlarım benim oğlum bir macera daha bu. Yayla değil.
İpimi biraz kısaltır mısın?
İpimi de kuşağım.
Evet, doğanın gücünü gördünüz mü?
Tatilimizin son gününde pişi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu pişi aşağıda denizde rakım sıfırken yemek farklı, rakım 1200 iken yemek farklı. Yani burada her şey farklı. Havası farklı, doğası farklı.
Yalnız bir şey eksik söylediniz. 4 günlük sokağa çıkma yasağının 3 gününde biz içeri giremedik. <laughs> Ya sokakta kaldık.
Arabada kaldık.
Tabii. O ayrıntıyı atlamayalım.
Ama her haliyle güzeldi. Her haliyle güzeldi bence.
Diğer tüm hanımlara, avratlara, karılara teşekkür eder. Allah'a ısmarladık. Kampımız.
Evde kal Türkiye.
Murat Bey bu yanlış şakaydı. Bu sadece resim çekiyor.
Öyle de olsun, böyle de olsun, oy oy. Öyle de olsun, böyle de Olsun loy loy. Her gün akşam böyle de olsun loy loy. Her gün akşam böyle de olsun loy loy.
Bunlara montaj yapıyor musunuz tabii?
Yok. Ekim'de mi gidiyorsunuz, Eylül'de mi dediniz? Ne?
Eylül'de gidelim.
Şu an tutsana.
Okul açılınca.
Abla çay içiyor musun?
Ama burayı yine böyle kurup düzen.
Evet. Sadece eşyalarımızı götürüyoruz.
He.
Ondan sonra bizden sonra gelen giden bellisiz olur buraya.
Bacı senin adın ne?
Ayşe.
Ayşe. Gelir mi?
Evet.
Sıra dilek dilek ikisinin arasındayız.
Buraya ele gelen konuyor bu. 2-3 gün takılıyorlar burada herhalde.
Bu içerideki eşyaları da mı götürüyorsun?
Her şeyimizi götürüyoruz.
Abla siz buradan yukarı gidiyor musunuz?
Yok, gitmiyoruz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Buranın sahibi Yörük arkadaşlar diyorlar ki ihtiyacımız yok ata diyorlar.
Müsait değil, değil mi?
Ata ihtiyacımız olsa tutardık. İhtiyacımız olmadan da bir boğazda bu çıkar. Çünkü atlar çok yer.
Evet, zor, evet.
Öyle az yemiyorlar yani.
Tabii ki kışın da ola var.
Evet. Ama eğer bu gitmek istemezse tabii burada misafir olarak kalabilir.
Kalabilir.
Evet.
Benim olanağım olsa, evim olsa bunu beslerim.
Senin anneni mi yediler annem?
Senin anne, ben senin annem olurum diyorum. <laughs> Ayşe teyze.
Tamam Ayşe yavaş korkuyorsun değil mi?
Senden korktum. Ürkek biraz hayvan. Tabii o kadar şeyden sonra.
Sen iyi de bize yaklaşıyorsun. Hayırdır kardeş?
Nurcan al bak.
Bırakıyorum, hadi yavaş yavaş çekilin. Bırakacağım çünkü ürkmesin. İp ona zarar verir.
Beni cennette gözet. Biraz daha lütfen.
Hayır yazık teyzem bırak onu.
Bir şey söyleyeyim mi? Tüle o kadar yumuşak ki direkt tırnak olarak buraya batı çok güzel.
Ha yakaladı.
Simay tuttu, Cüneyt'in tutuşuna bak.
Simay
Ben sadece dilek dileyeceğim. O cümleyi söyleyemem ben.
Simay'a da ver. O da
Azet mazet beni cennette gözet. Azet mazet beni cennette gözet.
Ne başkası oldu ne de olacak. Sen çalmazsan kapım açılmayacak. Şimdi içimde yanan bu ateş sanma ki bir son bulacak. Hiç utanmam gülüm, divaneyim. Parçalanmış dünyam viraneyim.
Bir şey söylemek istiyorum. Son kez.
Son kez eyvah.
Hep birlikte söylersek iyi olur.
Şu 60
Kız ben sana demedim mi karşıki dağlar cenderme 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 cenderme, yarın ufak sen askere gönderme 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 gönderme. Efendim bu da kampımızın şarkısıydı. Mütemadiyen bunu söyledik cenderme korkusundan. Başka da benim en büyük ressamları, en gözde ressamları yarışmaya katılmışlar. Karadeniz bölgesinde Temel temsil etmiş. Herkes yaptığı tabloyu jüriye getirip gösterip yorumları alıp puanlarını alıp yerlerine otururken sıra Temel'e gelmiş. Jüri Temel'in yaptığı tabloya bir anlam veremeyince demişler ki kardeşim bu nedir? Temel de demiş ki işte Jokuba'da tablosu çizdim. Demişler ki ne alakası var, biz bu tabloda bir yatak, yatakta bir kadınla bir erkek birbirine sarılmış uyuyorlar. Jokuba'dayla bunun alakası ne? Temel demiş ki efendim çok alakası var, olur mu? Şimdi bu Joe'nun karısı tablodaki hanımefendi. Jüri üyesi demiş ki, jüri başkanı, o da Joe mu demiş. Yok demiş, o Joe değil, o Joe'nun en yakın arkadaşı. Demişler ulan Joe nerede peki? Temel demiş ki ya Joe Küba'da ya.
Evet, dönüş yolundayız. Çarşamba sabahı değil, salı gece saat 12'de çıkmaya karar verdik. Yollar biraz kötü. İnşallah herkes hayırlısıyla evine sağ salim döner. Güzel bir kamptı. Özellikle benim için çok çok güzel bir kamptı.
Linking on my brain. Ay, ay, okay, yeah, okay, okay, okay. Linking on my brain. I got Lincoln on my brain.